Arkadaşlar merhaba. Sonme'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik. Buna net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesinde şu an için herhangi bir açık yokmuş arkadaşlar. Şirket full kapasite çalışabilecek sermaye yeterliliğine sahipmiş. Net borca bakalım. Net borç da yok. Kasadaki para 69'dan 76 milyona yükselmiş. Şirket borçlu değil. Nakit akışları, evet, nakit akışları sıkıntıdaymış arkadaşlar. İki çeyrek peş peşe sıkıntıda. Hatta negatife de dönmüş. Bu ne demek arkadaşlar? Ya kar yaparsın, para kasaya girmez. Veya karlar kağıt üzerindedir, fiktiftir yani. Yeniden değerlendirme, parasal kayıp kazanç gibi. Bu da nakit girişi sağlamaz. Dolayısıyla nakit akışı sıkıntıya düşer. Burada da nakit akışında sıkıntı var. Allah'tan şirket borçlu değil. Sevgili arkadaşlar. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Stoklar yok. Yabancı para yok. Etkinlikleri beğenmedim. Neden? Nakit akışlarında sıkıntı olduğu için. Sıra geldi faaliyetlere. Evet, şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor arkadaşlar. Geçen yıl yani mesela 2024'e 6 ile 2023'e 6'yı kıyaslayalım. Hasılat 3.61'den 1.51'e gerilemiş arkadaşlar. Ne olmuş? %58.1 gerileme olmuş. Burada zirve yapmış %90'la. Sonra düşüşe geçmiş. Burada tam iyileşti, artık pozitif olacak derken tekrar yönünü yukarı vermiş. Bu da pek iyi bir şey olmamış arkadaşlar. Evet. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 1.51 hasılat yaparken şu anda bu oran 0.37'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 0.29'muş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda olmuş. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene 1.25'miş. Şu anda 0.31. Bir önceki çeyrek 0.24'müş. Bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda olmuş. Gelelim net kara. Net kar geçen sene zarar yazmış 8.31. Şu anda 2.19. Bir önceki çeyrek 1.12'ymiş. Bu geçen senekinden iyi ama bir öncekinden bir hayli aşağıda arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene 1.99'dan 3.75'e yükselmiş. Bir önceki çeyrek 4.55'miş. Bu da ilk çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Şirketimiz yeniden değerlendirme şampiyonu, size söyleyeyim. 2023 12'de %1000 bir değerlendirme yapmış. 1076. Tabi hangi enflasyonu kullandı, ne oldu? Bu detaylı bakmak lazım, incelemek lazım. Bu kadar Maden mi çıktı, altın mı çıktı bilmiyoruz yani. Şimdi de tekrar yeniden bir değerlendirme %253. Bunun enflasyonla falan alakası yok ama ne olduğunu dediğim gibi faaliyet raporlarına bakın. Bunlar gerçekçi gözükmüyor arkadaşlar. Bana öyle geldi. Çeyreksel öz kaynak büyümesine baktıktan sonra yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen sene 270'miş. Şu anda 305 olmuş. Bir önceki çeyrek 298'miş. Bu çeyrekten iyi olmuş. Sevgili arkadaşlar, tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 11.30'muş. Şu anda 54, 56.91, en düşüğünün 5.04 katı. 5 yılın en düşük piyasa defter değeri 1.11'miş. Şu anda 2.24, o da en düşüğünün 2.2 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 2.98 olmuş. Bu da 2'nin üstünde olduğu için bu da yüksek arkadaşlar. Halka açıklığı %6, halka açıklığının tamamını almak için gereken para 550 milyon gibi az, cüzi bir para. Dolayısıyla bu salt bilançoyla hareket etmez. Birileri bunu ele geçirmiş, istediği gibi at oynatır arkadaşlar. Halka açıklığı çok az olduğu için. Fiyat hareketine bakarsak 150 zirvesi, zirvesinden %17.33 aşağıda, işte zirvelerine yakın yerlerde yani. Geçen sene 83'müş. Oradan alan %49 para kazanmış. Yani faizin üstünde kazanmış. Buradan alan kazanmış. Buradan alan kazanmış. Buradan alan kazanmış. Nereden alırsa alsın bir gün içerisinde yatırımcı para kazanmış. Ta ki bu son çeyrek 136 olana kadar oradan da %8.8 aşağı gelmiş. Bakalım bundan sonra ne gibi bir performans gösterecek. Buraya kadar baktıklarımız hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe satın alırız ve gelecekle ilgili bir simülasyon yaparız. Tabii böyle hızlı büyüyünce <clears throat> bizim matematik de bunu hızlı büyütmüş ama siyah doğu çıkmış. Bir önceki çeyrek 78.99 bekliyormuş matematik. Matematiğin beklediğinden %30.08 aşağı gelerek 55.23 olmuş. Bir sonraki çeyrek 55.23'te stabil bırakmış. Yani buna hiç büyüme payı vermemiş. Çeyreklik büyüme 76'ymış. O demiş ki bu sıfır büyüyecek. Matematik diyor bunlara. Fiyatı 124 lira. Matematiğin bulduğu değer 61 lira arkadaşlar. Dolayısıyla hem çeyreklik bilanço vasat, hem yıllık stabil kalmış, hem de öz kaynak büyümesi maalesef yeniden değerlendirmeden geldiği için matematik bunu dikkate almamış ve buna matematik diyor ki bu bilançoları ben sağlıklı görmüyorum ve bundan sonra da buna da bu fiyatlardan cazip görmüyorum. Olmamış diyor matematik arkadaşlar. Ben de olmamış diyorum sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Bu şu anlama gelmesin, 61 liraya mı düşecek bilmiyorum. Buradan gitmez mi 200'e, 200 bine bile gider. Yeter ki para olsun sen, hepsini toplarsın, trilyona kadar götürürsün ama sonuçta kime satarsın onu bilemeyiz.
Ve kaldı ki fiyatla ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. <clears throat> Fiyat 61'e düşecek. <clears throat> Yok 500 olmaz demiyorum arkadaşlar. Ben gitmez demem, etmez derim. Kaldı ki fiyat da alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. Trader çekiyor çizgisini. Aha bura destek, aha bura direnç deyip alıp satıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Dolayısıyla şu anda da değerin üstünde olduğu için buna olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.